Evet, hepinize selam, ben Berker, yani Squincap bildiğiniz üzere. Yanımda yine Rüzgar var. Ee, devam ediyoruz direkt olarak. Direkt videoyu kapattık. Başlattık hiç durmadan. Barakadan ayrıl ya da şimdi hazır günlük güneşlik. Üstümde ne kadar? kırk dört kilo var. Buradan gideceğiz. Şuradan çıkarım. Bunu takip ettim. Buradan çıktık. Hadi. Jeremiah. O ne lan? Arabanın üstünde bir şey var.
Ee, hani bu itfaiye şeylerinde falan var ya ondan.
Ha doğru. Ona içeride bir not var. Bu mektup kara kalemle yazılmış ve üzerine çamur bulaşmış.
Kömür notu.
Kurtlar etrafta dönüp dururken sekiz saat boyunca bu karolası kamyonda sıkışıp kaldım. Bataklıktaki demiryolu hattına bıraktım. Malzemelere ulaşabileceğimi sanmıyorum. Güzel bir loot daha.
Uhu.
Nerede? Nerede o loot?
Gözükmüyor o loot.
Gözükecek. Aha. Hmm, güzel bir loot daha. Buradan geçerken bunu aldık. Ondan sonra buradan geçtik, bunu aldık. Create Secret.
Hope I can still eat this.
Enerji barını alırım. Bunları da aç. Buraya girdiğimiz belli olsun. Çık. Aha. Ne var burada?
Al sana ev Berker abi.
Ne? Oo.
Uuu, kit.
Alayım hadi sarı gözlü.
Sağ
Niye olmaz?
Berker abi burayı, buranın kapısını kapatırsın var ya, burada uyumayız bile.
Burası nereye gidiyor lan? Buraya beni götürtmeyecek büyük ihtimal.
Oo değil.
Çünkü burası başka bir yere gidiyor. Deneyeyim. Yıkık köprü.
Bir kapı. Kesin orada bir şey.
Burası yıkık mı şu an?
Evet.
Oo.
O yüzden mi geçemiyoruz karşıya? E sen geçersin karşıya.
Bok geçerim. Öf.
Ay çok derin burası be.
Derin mi deniz oğlum? Yüksek deniz.
He işte.
Burayı da keşfettik. Yıkık köprü. Karşıya geçebilsem var ya. Oy. Şey diyeyim, bence Chapter üç için buradan karşıya geçecek bizi ama. Evet. Şunun içinde uyuyacağım treni. Gün de yavaş yavaş ağrıyor.
Gözleri ağrımış lan adamın.
Burası çok büyük ya. Keşke aşağı binebilsem ama.
Tavşan kardeş.
Vurma onu.
Aa, oradan bir yere gidiliyor. Deneyeceğiz.
Berker abi belki oradan karşıya geçebilirsin.
Ona bakacağım zaten. Sıcaklık zaten güzel. iki saat zaman geçir. Neyse en azından gün doğdu. İyi yönden bakalım. Ama o
Oo, kar yağıyor.
fırtına rüzgar. Ve benim çocuk üşüyor. Hissedilen kaç? Eksi on.
Getting kinda thirsty.
Oha.
Sen bir suyunu iç. Bu fırtına geçer mi?
Soğuk soğuk su.
Fırtına geçecek mi?
Kesin o su da soğuktur. Oğlum ben üşüdüm lan.
Klima açık olduğu için olabilir mi?
He?
Klima açık olduğu için olabilir mi?
Evet öyle de ben normalde de üşüyorum.
Ya bu havada dışarıya çıkamam ya.
Çıkma zaten uçarsın.
Yetersiz malzeme diyor. Bok yedik.
Hmm.
Hissedilen eksi on yedi mi? Bir saat zaman geçir bakayım.
Oha.
Ananı sikeyim. Dondu amına koyayım. Woo! Tavşan kardeş gel gel.
Tavşan.
Şaka yaptım lan. Siktir git amına.
Hı.
Gidiyoruz.
Nereye?
Böylemesine gideceğim bir yere doğru.
Götü donacak abi bunun şimdi.
Olmadı buraya geri gireceğim. Bu fırtınada hiçbir yere gidemem. Nasıl üşüyor? Ananı sikeyim. Çok hızlı üşüyor.
Aha geldik.
Şimdi dışarısı kaç derece hissediyor? otuz iki ne? Ananı sikeyim.
Ne? Ananı sikeyim.
Burası? Eksi on iki. Yine çok fazla çünkü cam kırık amına koyayım. Koş.
Git git o şeye git, eve git.
Bu tarafta mıydı lan? Ah, şunun önünde mi? Hop. İçerisi kaç derece hissettirecek acaba? Çünkü kapı kapanmıyor.
Bak.
I'm so tired.
Eksi on iki hala aşağı in. Evet, onu bastığım için full uykum geldi şu an. Bok yedik. Burada tamam. Ama işte paşam acayip yoruldu.
E uyu.
Uyuyacağım zaten. Şuraya yat.
Kaç hissediyor?
İki saat uyu bakayım. İyi bir şey yok orada. Bir an korktum da yok yani, bir şey gözükmüyor.
Ayı mı sandın?
Evet. Ayı oturmuş bizi bekliyor sandım amına.
<laughs> Nerede?
Hemen şurada şuna bak.
<laughs>
Ama kayaymış herhalde.
Evet, evet. Evet.
Şimdi bu kadar yormamam lazım bunu. Yorulursa çünkü bok yerim.
Ben de Berker abi oradan baktım. Ayı sandım.
Ayı saldım.
Ha, ayı sandım.
Türkçe güzel bir dil abiciğim. Türkçeyi öğrenmen gerekiyor. Şimdi Zula burada. Aha.
Aha.
There it is.
Hadi bakalım.
I could use this.
Çakmak.
Çakmak. Efsane.
Ramış kar maskesi. Kar maskesine bir bakayım.
Giy direkt giy.
İyi mi?
Evet.
Değil, at bunu.
Niye oğlum?
Kötü rüzgar benimkinden daha kötü.
Kar maskesi var mı sende?
Kar maskesi yok ama şapkam var iki tane bak. Bir de bu var.
Bu şapka mı lan?
Kaşkol. Şimdi o çakmağa bir bakmak istiyorum.
Ya gazı bittiyse?
Nerede? Zaten büyük ihtimalle öyle olacak ve kullanamayacağım da.
Ama basarız bak. Çakmak gazı var orada.
Yok rüzgar çakmak gazı. Hızlandırıcı. Ateş yakmak için.
Hı.
Ben çakmağı göremedim.
Aa.
Hani?
Sen daha demin geçtin.
Hayır oğlum.
Buradaydı.
En üstte. Hayır.
Hı hı.
Aha. Ateş yakmak için kullanılıyor. Güzel. Şimdi diğer zulaya buraya. Ama buradan ben oraya nasıl geçeceğim?
<laughs> Kırılma uyarısı verir orada.
Tam şurada bak. Evet ve burada düşeriz yani.
Sonra bir de iki saat onunla uğraşmayalım.
Aha. Ver lan bir mermi bana. Daha demin iki tane mermi sıktım boşuna. Ver bana mermilerimi.
Beş tane. Oo, ceset var, insan cesedi.
Hızlandırıcı. Şuna var. Şunu da araştır.
Araş.
Hiçbir şey çıkmadı. Kayak eldiveni.
Aa, kayak eldiveni al.
That'll come in handy.
Bakayım bir, belki iyi bir şey yarayabilir. Da bundan Aa, çok kötü bu.
Yarar oğlum.
Çok kötü. Lan!
<laughs>
Oğlum iyi şeyi attım lan.
Bu mu iyi şey?
Tabii oğlum. yüzde altmış sekiz ıslakmış bir de. Benim elimdeki çok güzel oğlum.
Bu ne? İnsan cesedi mi o?
Tabii.
Hope nobody needs this anymore.
Konser ve açıyor.
İstemiyorum onu çünkü var.
Çok değişik.
Fişek olur. Bayat kuru et olur. Senin üstüne ne var hocam?
Oo. Ana göl kulübesinin. Tüfek mermisi. Sağlam rüzgarlı.
Hocam senden neler çıktı böyle ya?
Evet.
Birinci şurada hemen üstte. Ha buldum.
Ya hocam buraya da ne... Yapma. Onu yapma ya. Onu yapma ya. Onu bana yapma ya. Kullan. Sargı bezi. İyileştin mi? İyileştin. Tamam. Acı da var herhalde. Acıyı da reishi çayıyla halledebilirim. Kuşburnu pardon ama hayır. Antibiyotikle halledeceğim. Ağrı kesiciyle, çünkü ağrı kesici var bol bol. Oh.
That's what I'm looking for.
Evet bebeğim, evet.
This stuff will come in handy.
Hmm, hafif diyor ama. Buna bakayım. Uy, o ne? Bir şey değil mi?
Değil mi?
Bir de fırtına geliyormuşum var ya, kafayı yerim amına koyayım. Aha.
Fırtına başladı.
İşte bundan bahsediyordum. Şimdi şey de sönmüş olabilir.
Feels like a lot of gear.
Evet, sönmüş.
Evet, sönmüş.
Bitirdik mi?
Öldük.
Adam. Evet, adamın götü donuyor. Adamın uyumaya ihtiyacı var. Uyutalım.
Tüm odunları harcadım. Ananı sikeyim. Aha. Ateş yakabiliyorum lan. Yakılmayacak kadar rüzgar var. Anlıyorum hocam. Çok kötü üşüyecek çünkü şeyler yanmaya başladı. O zaman yapıştırıyoruz bunu böyle, yapacak bir şey yok. Koş.
Şu an koşuyor mu?
Allah ne verdiyse koş. Yok, koşamıyor işte. Üstümde yük ol şey uykum olduğu için. Bir dakika lan, üstümde yük olduğu için koşamıyorum. Eğer üstümden bir şeyler atarsam koşabilirim. At ulan şunları. Vallahi koşuyor.
Vallahi çok iyi koşuyor hem de.
Diğer tarafa geçersek belki orada koş oğlum, koş oğlum. Hadi lan, az bir şey dayanacak.
Şu an her yerde mi fırtına var?
Evet. Ama diğer tarafa geçebilirsem belki kurtulma ihtimalim vardır.
Ne zaman biter?
Ne zaman biter fırtına?
Bilmiyorum paşam, bilmiyorum. Fırtına bitmez. Nerede çocuk görürsen direkt söyle.
Bana çıplak odun var.
Olmaz. Şu an şey kullanıyorum.
Tamam.
Ne oldu?
Ne oldu lan? Ayı.
Şu an olmaz hocam.
Hayır.
Çok kötü durumdayım zaten.
Hayır, şu an değil.
Sakın atlama.
Ah, not feeling so cocky now, huh? And all it took was for me to go full-on Grizzly Adams.
Hayır.
I'd better get out of here before he comes back.
O bir şeyden bas.
Rüzgar basılı zaten şu an ama geliyor amına koyayım.
Bize mi geliyor?
<gasps> Yürüyemiyorum.
I'm getting weaker.
Sıçtık. Abi o şeyden bas.
Görürsem zaten direkt basacağım. Şu an gelmiyor, o yüzden basmayacağım ben. Allah'a şükür fırtına azaldı. Gelme lan ananı sikerim lan. Gir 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 gir.
Not gonna be able to carry this load for much longer.
Uçacaksın, gir. Bir şey yok üstünde amına koyayım ya. Çık şuradan artık. Çık şuradan artık. Çık artık. Oh. O kadar mutlu hissediyorum ki ama bu yüzde yüz dondu. Mesela bu bunun donma şeyini nasıl yapacağım? Yapacağım bir şekilde buraya gidip. Böyle buraya ateş yakacağım işte. Yakılıyor. Ama ateş...
Neresi yıkılıyor?
Aha. Bak bu değil değil mi? Yok değil. Burada yakılıyor rüzgar.
Aa.
Yakmak için ama bir şeyleri kırmam gerekiyor. Olmaz. Aslında gidilir ya. Neyse tamam, burada bitiriyorum şurada.
Girelim oraya.
Tam şunun üstünde oyunu kaydedip sizi boktan bir manzarayla uğurlayacağım. P iki C on bir Part iki Chapter on bir. Evet. Kaçıncı bölümün sonuna geldik hatırlamıyorum. Kaydedilmemiş derken
Part iki demiştin sen.
bir dakika Rüzgar. Tamam, doğru yer. Kaydedilmemiş deyince bir an korktum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.